Covid on dokuzda mücadele sürecinde vatandaşlarımızın normalleşmeyle birlikte daha çok dışarıda bulunduğu bu dönemde araçlarımızın sefer aralık saatlerini kısalttık. Günlük işe gidip gelen vatandaşlarımızın evlerine zamanında ulaşmaları için sabah ve akşam saatlerinde sefer aralıklarımızı otuz dakikaya düşürdük. Gün içerisinde bu sefer saatlerimiz altmış dakika olarak devam ediyor. Gece servislerini ise iki saat daha uzatarak saat on bire kadar ilerlettik. Pandemi döneminde uyguladığımız hijyen kuralını aynı şekilde devam etmekteyiz. Bunlara ilave olarak gün içinde seferden dönen tüm araçlarımızı otomatik makinelerimize dezenfekte ediyoruz. Yine servis bitiminden sonra gece temizlikleri yapıldıktan sonra araçlarımızın içine on dakika süreyle ultraviyole ışınlar tutarak sabah vatandaşlarımızın hizmetine tertemiz bir şekilde sunuyoruz. Otobüslerimizin zeminlerine de vatandaşlarımıza fiziki mesafeyi hatırlatmak için etiketler yapıştırdık. El duracak butonlarımızı Covid on dokuz virüsünün yayılmasını önlemek amacıyla ayak duracak butonu ayakla basılır hale getirdik. Merkez ve ilçe terminallerimizin temizliğine bu Covid on dokuzda mücadele sürecinde daha fazla önem veriyoruz. Bunun için personel sayımızı daha da arttırdık. Ayrıca terminal girişlerimize yine vatandaşlarımıza fiziki mesafeyi hatırlatıcı levhalar koyduk. Girişte vatandaşlarımızın vücut ısılarını ölçmek için termal kameralarımızı yerleştirdik. Bu süreçte vatandaşlarımızın sağlığını düşünerek Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'ın vizyonuyla önleyici sağlık tedbirlerimizi almaktayız.
Eee, normalleşme sürecinde insanlar tedbirlere re- eee, sıkılaşmadan kaynaklı bir rehavet çöktü. Bu yüzden bu tedbirlerin alınması çok önemli. Eee, bu tedbirlere uyulması da çok önemli. Almaktan çok uygulayıcı olmak daha önemli. Valla uyulduğu sürece çok güzel olması gereken o. Kısa mesafeler için önemli bu. Eee, çok uzun yerlere zaten bu şekilde daha uzun mesafe olması lazım bence. Benim düşüncem o. Güzel bir şey aslında. Mümkün olduğunca hani doluluk oranının az olması lazım. Eskiye oranla çok çok az olması lazım. Çünkü tedbir elimizde.
Evet.
Tedbir almadığımız sürece hastalık yayılacak.